Turabi'yi destekliyorsanız Turabi yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Evet Sahra.
SMS'ler hala devam ediyor ve hem gönüllü takımındaki birkaç arkadaşım hem de ünlüler takımındaki birkaç arkadaşım Turabi'ye çok fazla yüklendiğini düşünüyorum. Evet, çok fazla hata yaptı. Bana göre de bana da yanlış yaptı ve buradaki takım arkadaşlarıma da yanlış yapmış olabilir. Ünlüler takımındaki arkadaşlarımıza da yanlış yapmış olabilir. Fakat kalbinin kötü olduğuna inanmıyorum. Ve devamlı herkes bir hatadan bahsediyor. Fakat ünlüler takımında da herkes birçok hata yapmıştır. Kendi arkadaşlarına, kendi kişiliklerine yapmış olduğu şeyler vardır. Gönüller takımında da aynı şekilde. Bu takımda Müge ve Ertunga abi ve benim dışımda Turabi'yi destekleyen birinin olduğuna inanmıyorum. Umarım birinci Turabi olur. Turabi'nin bu ödüle daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve kötü niyetli bir insan olduğuna inanmıyorum. Bu yüzden umarım bütün oylar Turabi'ye gider diyorum.
Gökhan 35'i geçmiş. Turabi de 40'ı geçmiş. Evet, Survivor 2014'ün şampiyonu Turabi'yi bir kez daha gönülden tebrik ediyoruz kendisine. Turabi, sana son sözü vereceğim. Sen de şampiyonu hak ettin. Seyircilerimiz seni layık gördüler. Senin de duygularını öğrenmek istiyorum.
Abi öncelikle yani zaman ayırıp, paralarını ayırıp, bana mesaj atıp beni destekledikleri için herkesin o yazdığı Turabi ismini yazarken kullandıkları o parmaklarına kadar kurban olurum abi. Hayalimin peşinden koştum. Annemi babamı üzmediğime inanıyorum. Yani her hareket attığım, adım attığımda onları utandırmamak için adımımı attım.
Annenle babanı da buraya alalım. Seni tebrik etsinler son olarak. Çünkü oradan öyle bir bakıyorlar ki buraya. Buyurun. Evet, Turabi'nin anne ve babası. Sağ buyurun böyle. Buyurun. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Yavrunuz, minik yavrunuz şampiyon oldu. Maşallah. Tebrik ediyoruz.
Sağ olasın, ciğerparesi.
Evet. Turabi'yi, annesini, babasını, ailesini tebrik ediyoruz. Bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyoruz.